Adem Aleyhisselam da iyi insandı. Allah'ın tövbesini kabul ettiği bir mümindi. Peygamberdi. Ama çocuğu cinayete bulaştı. Çünkü bu hayat iyi insanların çocuğu olma hayatı değildir. İyi insan olarak hayatı bitirme hayatıdır. Biz mümin olarak babalarımızın iyilikleriyle, annelerimizin hacılığıyla, dindarlığıyla Allah'ın önüne gitmeyeceğiz. Kendi insanlığımız ve Müslümanlığımızı ispat ederek gideceğiz. Bunun için de Allah babalarımızdan farklı olarak bize mahsus, bize özel imtihanlar muhakkak gönderecektir. Bundan 70 sene önce bu topraklarda yaşayan, çoğu şimdi bizim yaşlı efendi abilerimiz olan insanlar, bir kere Allahu Ekber sesini duysam da öyle ölsem diye ezan hasretiyle yaşıyorlardı. Şimdiki nesil ise ezan okunurken ayak ayak üstüne atıp keyfini bozmayacağı bir ortama ezana karşı nasıl refleksle katılacağını merak ettiğimiz nesildir. Dün ezan yoktu, o zamanın insanları onunla imtihan oluyorlardı. Ezansız toplumda Müslümanlık yaşamak zorunda bırakmıştı Allah onları. Şimdi ezan internetten de okunuyor, televizyondan da okunuyor, radyodan da okunuyor. Ezanı herkes duyuyor. Allah en büyüktür diye herkes duyuyor. En büyük Allah çağırdığı halde küçücük kulu camiye gitmiyor. Dün ezana hasret o zamanın sabrıydı. Bugün ezana icabet etmek, camiye koşmak, mümin olup olmadığımızı ispat edeceğimiz imtihan sürecidir. Rahmetli babalarımız diyecek olursak, Kabil'in babası da rahmetliydi. Hem de %100 rahmetliydi. Allah tövbesini kabul etmişti. Hepimiz, buradan şu örneğe çıkıyorum değerli kardeşlerim. Hepimiz tek tek şu dünyaya geldik. Allah'ın yarattığı kullar olduk. Müslüman yaşayacağız. İnşallah Müslümanca bitireceğiz hayatımızı. Tek tek Rabbimizin huzuruna çıkacağız. Blok blok çıkmak yok. Kütahyalılar gelsin demeyecek Allah. Filancanın oğlu filancanın kızı gelsin diyecek. Babalarımızın isimleriyle çağrılacağız. Analarımızın adlarıyla çağrılacağız. Peşinden gittiğimiz liderlerin büyük zannettiklerimizin peşinden giderek Allah'ın huzuruna çıkacağız.
Peygamberlerimizle çağrılacağız. Sevdiklerimiz, taklit ettiklerimizle çağrılacağız ama tek tek çağrılacağız. Biz şu yılın, şu ayın, şu mevsimin cevabını vermek için dirileceğiz. Ne babalarımızın cevabını vereceğiz, ne bir sonraki asrın cevabını vereceğiz. Onun için biz Müslümanlar olarak, değerli kardeşlerim, tekraren vurguluyorum, yaşadığımız zamanda Allah bizi nasıl görmek istiyor bunu anlamak zorundayız. Kış günü dondurma satan tüccar iflas etmeye mahkumdur. Yaz günü de kalın palto satmaya çalışan tüccar da iflas edecektir. Mevsimine göre ticaret yapmak zorundasın. İnternet çağında şeytan biliyor ki artık ezanı susturmanın gereği yok. Camileri kapatsan da insanlar internetten ezanı buluyorlar. Artık Tanrı uludura gerek kalmadı. Çocuklar da, büyükler de, abdesti olanlar da olmayanlar da ezan okuyabiliyor. Bilgisayar ezan okuyor zaten. Şimdi bir yerde ezan okunuyor, koca şehirde her yerde dinleniyor. Böyle bir zamanda Tanrı uludurdan vazgeçelim, Allahu Ekber densin deme zamanı değil. Camiler açık. Allahu Ekberler minarelerden yükseliyor. Her şey yerinde. Gençler nerede? Gençler nerede? Hayye alas-salah duyuluyor mu? Allah namaza gelin deyince geliyorum ya Rabbi diyor mu insanlar? Demek ki kardeşlerim, ezanın edebiyatını yapmak değil gayemiz. Yahu bu topraklarda ezan yasaktı. O zaman daha çok namaz kılıyordu belki insanlar. Evlerinde kapanıp kılıyorlardı. Ezan da serbest, namaz da serbest. Cuma vakti resmi tatil üstelik. Ama buyurun, namaz ciddiyeti nerede? Namazla Allah'a yaklaşmak nerede? Hayye alas-salah, haydi namaza gelin çağrısıdır. Bunu Müslümanların çocukları, Müslümanların kadınları, Müslümanların erkekleri duyuyor mu? Önemli olan bu. Demek ki 100 sene önce veya 80 sene önce Allah kullarını ezansızlığa karşı ne yapacaklarını görmekle imtihan etmek istemiş. Şimdi de bu ezan bolluğu lakaytlık getirecek mi onu görmek istiyor Allah. Bu kadar basit kardeşlerim. O zaman bizim çıkıp oturup bir zamanlar buralarda Tanrı uludur denirdi, ezan yoktu, ezana hasrettik diyerek bir şey yapamayız. Böyle bir ibadet olmaz. Şimdi biz geçmişin acılarını değil, şimdiki şeytanın provokasyonlarını nasıl gidereceğimizi düşünmek, tefekkür etmek, çareler üretmek zorundayız. Kardeşlerim, 20 sene önce insanların çocuk eğitimi için gereken şeyler başkaydı. Şimdi başka. 60 sene önce başkaydı, şimdi başka, yarın başka. Bu sebeple bundan 60 sene önce, 70 sene önce Müslümanlar zalim tağut bir düzenden kurtulduklarında artık Kur'an serbesttir diye devlet izin verdiğini anlayınca Müslümanlar bir nesil, 20 seneden fazla bir zaman bir nesil ezan ve Kur'an'la buluşmamıştı. Dolayısıyla Müslümanlar eyvah Kur'an okuyan insan kalmadı diyerek camilerin altlarını, minarelerin kenarlarını, her yeri medrese yaptılar. Çocuklarını camilere gönderip aman bu çocuğa elif cüzü öğret dediler. Gerçekten de o gün bir çocuğun elif cüzüyle buluşması adeta Kudüs'ün hürriyetine kavuşup Müslümanların mescidi olarak yeniden şanlı bir mümin mescidi olması kadar önemliydi. Neden? Çünkü 25 sene, savaş yılları da katılırsa 50 seneye yakın zaman insan, 50 seneye yakın bir zamanda insanlar bu topraklarda Kur'an'la, hatta Kur'an'ın elif cüzüyle buluşamadılar. Kur'an cahili bir nesil çıktı ortaya. Bunu gidermek için bütün Müslümanların elif cüzüne, abdeste, taharete, cünüplükten kurtulmaya yönelik İslam bilgilerine ulaşmaları en büyük cihattı, farz-ı ayındı. Bunu yapmasalar Allah'ın o zamandaki imtihanını asla kazanamazlardı. Her sokağın başını bir medrese yapmaya çalışan binlerce, yüz binlerce çocuğu Kur'an'la, Kur'an ilmuhaliyle, şeriat terbiyesiyle buluşturan o zamanki müminlerden, o zamanki hoca efendilerden Allah razı olsun. Ne büyük hizmet yaptılar. Ne kadar büyük bir hizmet. O günün çilesi buydu. Çünkü insanlar Kur'ansız geliyorlardı. Elif cüzü tanımıyorlardı. Kur'an'ın alfabesiyle alay ediliyordu. Ama bugün kardeşlerim, bugün hepimizin dikkat edeceği örnekler vermek istiyorum. Açık göz olmamız gerekiyor. Şeytanın on binlerce yıllık tecrübesi var. Bu tecrübeye karşı biz bu hayata yeni geldik. 50-60 senemiz var. Tecrübemiz az. Çok taktik kullanarak profesyonelce şeytanla mücadele etmemiz lazım. Kardeşlerim, 60 sene önce elif cüzü öğretmek, abdestin farzlarını öğretmek bir mücadeleydi, cihattı ya. Bedir Savaşı kadar kutlu bir şeydi o. Allah razı olsun onu yapanlardan. Lakin çocukların internetten abdest almayı 2 yaşında izleyebilecekleri bir zamandayız şimdi. Artık çocuklarımızın gusletmeyi değil, 5 yaşında gusül gerektiren şeyleri annelerinden babalarından önce öğrendikleri bir zamanda yaşıyoruz.
Bugün çocuklarımızı yaz tatilinde camilere Kur'an öğrensinler diye değil, internet bataklığına düşmeye karşı iman ciddiyetiyle yetişsinler diye camilere göndermek zorundayız. 60 sene önce elif cüzü yasaktı, şimdi adeta küfrün, şerrin ve kötülüğün, dalaletin bolluğundan dolayı adeta ahlak zindanlara atıldı. Ahlak yasak hale getirildi. Bir toplum ahlakını önemsiz şey haline getirdikten sonra bu toplumun acaba Kur'an hafızı mı yapalım, önce elif cüzümü okuyalım demesinden önce bataklık nerede? İnternette. Bataklık nerede? 5 yaşında çocukların annelerinin babalarının onlarla konuşmaya utanacakları sahneleri istedikleri kadar seyredebilecekleri, istedikleri gibi kullanabilecekleri bir dünyada yaşıyoruz. Bu zamanın imtihanı çocuklarımızı camiye gönderip camide çocuklarımıza Kur'an hatmettirme zamanı değildir. Bu zaman çocuklarımızı hoca efendilerle buluşturup, camilerle buluşturup imanlarını ve ahlaklarını perçinleme zamanıdır. Bunu yapabilirsek bu imtihanı kazanabiliriz.